Şimdi bugün şöyle gideyim yanına doğru. Bisikletimi tanıtacağım. Yeni almış olduğum downhill bisikleti. Instagram'da aldığımı söylemiştim bir bisiklet. Marka modelini bilmiyordunuz. Şimdi öğrenmiş olacaksınız. İlk defa böyle bir video çekiyorum. O yüzden ufak tefek kusurlar olabilir. Onlara çok takılmayın. Ben zaten bisikleti tanıtacağım sadece. Yani bisiklet tanımanız önemli. O yüzden şöyle hemen döneyim. Şimdi bisiklet Scott Gambler 730 M medium yani. Şimdi bu bisiklet zaten birçoğunuz şu ön taraftaki maşadan kimin olduğunu biliyorsunuzdur, eski sahibinin. Öncelikle bisikletin dışından şöyle bir başlayalım. Dış lastiklerim Maxxis High Roller 2 modeli. Jant setim Syncross jant seti, üstündeki stickerları falan yok, söküldü. O yüzden böyle simsiyah. Rotor olarak Ice Tech rotor var Shimano'nun. Kaliper olarak, yani fren setim olarak şöyle göstereyim fren setini. Saint frenler var üstünde. Ön arka 4 pistonlu Saint'ler var. Ön göbek Syncross'un ön göbeği. Arka göbek de Syncross orijinal. Maşayı göstereyim boydan boya. Bu köprüsüz bir maşa. Normalde buralarda böyle bir köprü olur. Bu ikisi bağımsız birbirinden, köprüsüz. Bu da Manitou Dorado Pro. Şöyle altta sertlik ayarı var bunun. Buradan kendiniz ayarlıyorsunuz. Rebound ayarı var. Bu da kilonuza göre, artık siz nasıl rahat ediyorsunuz ona göre ayarlıyorsunuz. Burada da hava bastığınız yer var. Maşaya. Şunu da göstereyim. Normal sibop gibi yer. Kapatalım hemen. Boğaz olarak Syncross'un boğazı var üstünde, orijinal üstünde gelen boğaz. Bu gidon karbon gidon tamamen ama boyandı siyah renge. Üstünde de El Mountain Style'ın stickerları var ufak tefek böyle. Elciklerim Trolley elcik bunlar. Diğer taraftaki de Trolley. Furç takımı Syncross'un furç takımı var. Bir aşağı doğru geçeyim. Ve ortaşok. Ortaşok Fox One R modeli. Bunun çok fazla ayarı yok. Böyle ince detaylara giremiyorsunuz. Burada bir tane küçük rebound ayarı var. Kendinize göre ayarlamak istiyorsanız da buradaki yayı yukarı doğru veya aşağı doğru sıkarak, gevşeterek sertliğini oradan ayarlıyorsunuz. Yani çok fazla böyle detaya girebileceğiniz bir ayarı maalesef yok. Vites kolunu göstereyim. Shimano Z vites kolu. Ayna kol Z ayna kol.
Ve arka aktarıcıda Z'nin attırıcı var. Pedallarım Crank Brothers'ın platform pedalı Stamp 3 modeli bu. Bunlar da 0. Üstünde öyle geldi. Ve inanılmaz gerçekten. Şöyle çivileri de göstereyim. Bayağı güzel tutuyor. Rublem Shimano'nun onlu rublesi var üstünde. Zincir olarak da KMC'nin gold olan zinciri üstünde. Böyle pek belli olmuyor gold oldu ama şöyle yakınlaştırayım bir. Yani biraz işte temizlenmesi lazım. Biraz kirli şu an. Yaprak olarak şöyle. Yaprak olarak Race Face'in yaprağı var üstünde. Mor. Bu 36'lı olması lazım. 36 dişli. Arka göbeğim Syncross'un göbeği var. Sele orijinal Syncross seleydi. Ama ben bunu kapladım. Bu kendim yaptım bunu. Kot pantolondu. Yırttım. Böyle üstüne geçirdikten sonra şöyle alttan ipliklerle bağladım. Bir de arkadan önden vidaladım. Gayet de güzel kullanıyorum şu an. Buraları falan biraz deform olmuştu. Onları görünmemesi için kapattım. Sele borusu Syncross'un sele borusu var. Bunların detaylarını milimetre olarak, santimetre olarak yazacağım aşağıya. Şu an çok detaya girmek istemiyorum. Çok uzun olacak yoksa video. Orta göbek Z. Z'nin göbeği var. Orta göbeği. Bu arada şu ürünü de size göstereyim. Bu Arexon'un temizleyici, yağlayıcı, pas sökücü birçok işlem için çıkardığı bir ürün. Bununla bisikletinizin her yerini temizleyebilirsiniz gerçekten. Zincir olsun, kadro olsun. Kadronuzda örnek vereyim. Bazı böyle siyah çizikler oluyor, geçmiyor. Onları bununla çıkartabilirsiniz. Şöyle. Zincirinize de şu şekilde sıkıp, biraz köpüklü bir yapısı var. O yüzden gayet iyi temizliyor zincirinizdeki kirleri. Zinciriniz, rubleniz, ön dişliniz, bunları bununla gayet rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz. Şöyle sıktıktan sonra bir bez yardımıyla sürterseniz eğer gayet güzel bir sonuç alırsınız. Şimdi göstereceğim size. Temizlediğim yer şurası. Kirli olan yerde buralar.
Yani gayet güzel bir ürün. Fiyat olarak da uygun bir fiyat olması lazım. O yüzden alıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde ürünü de tanıtmış oldum. Ucundaki bu aparat sayesinde de hiç etrafa sıçramadan gayet güzel bir şekilde sıkabilirsiniz. Evet, bisikleti tanıtmış oldum. Ufak tefek detayları kaçırmış olabilirim. Ayrıntısına kadar aşağı zaten yazacağım. Açıklamadan bakarsınız kendiniz istediğiniz gibi. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.